Bunların yanında kendi istek ve kusuru dışında işini kaybedenlere işsizlik ödeneğiyle.
Ben de 27 senedir buranın başkanlığını yapıyorum. Bu güzel organize sanayi bölgesini cennet haline getirebildik. Bunun için mutluyum, gururluyum. Hep beraber yönetim kurulu üyeleriyle beraber. Derya Bey'le de aşağı yukarı 40-45 senelik bir arkadaşlığımız, 27 senelik de beraber bir çalışmamız var. Ayrıca yönetimde bir başarımız daha var. 27 senedir bütün aldığımız yönetim kurulu kararları oy birliğiyle alınmıştır. Bu güzel etkinlik inşallah Denizli'miz için, memleketimiz için hayırlı uğurlu olur. Şimdi bizim sanayicilerimiz işçi bulma derdinde. İş bulamıyoruz ama bir taraftan da iş arayanlar var. İş arayanlar bana da geliyorlar. Diyorlar ki işte ben şurada çalışmak istiyorum. Herkes masa başında işsiz. Ama işlemeye girecek kimse yok. Olmaz. Yani biraz yüksekokul mezunu da olsa, teknik lise mezunu da olsa biraz işletmenin içine girmeleri lazım çalışacak olan arkadaşlarımızın. Yani oradan biraz biraz yükselmeleri lazım. Onun için inşallah hayırlı olur. Denizli'de zaten işsizlik bana göre yok. İşçi arayan çok. Onun için dışarıdan buraya belki bir transferler düşünülebilir. Diğer vilayetlerden, doğudan, güneydoğudan bazı çalışmalar yapılabilir diye düşünüyorum.
Tabii Denizli'miz bu konuda çok büyük imkanlara sahip. Çünkü Denizli'miz sanayisiyle, ticaretiyle, turizmiyle, tarımıyla her sektörde güçlü bir şehir. Şehrimiz tükettiğinden daha fazla üretiyor, satın aldığından daha fazlasını satıyor. Dış ticarette fazlalık veren bir şehir. Her şehir Denizli gibi olsa Sayın Valim, Türkiye çok çok üst seviyede ve bu cari açık, dış ticaret açıklığı da mümkün değil ve fazlalık verir. Tabii ki bu büyüyen şehrimizde işverenle işçinin, işle işçinin buluşması, çalışanı buluşturmamız gerekiyor. Mesela biz de büyük şehir olarak bir işvereniz. Bizde de açıklar var, biz de işçi arıyoruz, çalışan arıyoruz. Mesela bir EYT çıktı, otobüslerimizden 130 şoförümüz emekli oldu aynı anda, bir ay içinde. Biz otobüs şoförü arıyoruz ama bize başkaları geliyor. Otobüs şoförü, yani ihtiyacımız yoğun.
Veya başka operatör arıyoruz, elektrikçi arıyoruz, tesisatçı arıyoruz ama bize iş talep eden, çalışanları almak isteyen başka başka sektörden, branştan insanlar geliyor. Onun için dışarıda iş arayan var ama açık işe uygun çalışacak olan personel yok. Gençlerimizi görüyorum, başkanım ben iş bulamıyorum diyor. Burada da işverenlerimiz de işçi bulamıyorum, çalışacak insan bulamıyorum diyor. Bunun çok güzel çalışılıp bir ortak bir yerde buluşturulması gerekiyor.
İstihdam ve insan kaynakları konusunda taraflar arasında kalıcı ve kurumsal bir iletişim mekanizması kurarak işçi, işveren, üniversite, ilgili paydaşlar işbirliğinde yerel düzeyde iş gücünü arz edenler ile talep edenleri bir araya getirmek amacıyla gerçekleştirdiğimiz fuar etkinliğimizin tüm katılımcılar ve Denizli'miz adına hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bildiğiniz gibi Denizli'miz istihdam, arz ve talep yönünden oldukça zengin bir yapıya sahiptir. Tekstil sektörü başta olmak üzere termal turizm, tarım, traverten, kablo ve makine imalat sanayi alanında her geçen gün ulusal ve uluslararası piyasalarda daha güçlü bir şekilde söz sahibi olmaktadır. Bu güçlü yapının artarak yükselmesi, işletmelerimizde personelin verimli çalışması ile mümkün olacaktır. Ne yaparsak yapalım, ne üretirsek üretelim, her işin merkezinde insan vardır. Günümüzde işsizlikle mücadelede istihdam hizmetleri devletimizin ele aldığı konuların başında gelmektedir. İşsizlikle mücadele sorununun kaynağını doğru tespit edip çözüme yönelik ihtiyaçların belirlenmesi ve doğru stratejilerin uygulanması önem arz etmektedir. Dünyamızda teknolojik ilerlemeleri, yazılım mühendisliği, yapay zeka ve benzeri hususlarda göz önüne alarak